Bölge tarım sorunlarını dile getirmek, genel merkezimize bildirerek çözüm odaklı bildirmelerdir. İnşallah muvaffak oluruz. Yine çiftçilerimizle ilgili önemli kararlar aldığımızı düşünüyoruz. Hepinize teşekkür ediyorum. Ayağınıza sağlık diyorum. Koordinasyon Başkanımız Mehmet Ali Başkanım da katılacaktır.
Aynı iki kelime ben bir getir.
Hepsine de Buyur başkanım.
Hoş geldiniz. Bu toplantılarımız rutin toplantı. 3 ayda bir toplanırız. Her toplantıyı bir ilçede yapıyoruz. Yani bir merkezde yapmıyor ki ne her ilçenin gönlünü almak, oradaki çiftçilerle buluşmak, gelen çiftçilerimizin dertlerini dinlemek ve her ilçenin özel sorunlarını biz karara bağlarız. Karar defterimiz var, karara bağlarız. Bu karara bağladığımız maddeleri, sıkıntıları da tekrar biz koordinasyon olarak genel merkeze iletiriz. Genel merkezimizde tabii buradaki eksiklikleri, noksanlıkları görerek Tarım Bakanlığı'yla ilgili girişimlerde bulunur. Bazen eksiklerimizi çözebiliriz, bazen çözemiyor. Tabii ki bakanlığın ayrı bir yöntemi var, yönetimi var. Tüm Türkiye'de olduğu sıkıntılar bizde de olduğu için genel bir karar, genel bir genelge olması gerekiyor. Ama çözüm noktasında yani bir şeyler alabildiysek ilçelerimiz için veyahut da ilimiz için ona memnun oluyoruz. Tabii birçok sıkıntılar var. Gerçi bu ay böyle bir sıkıntımız yok. Daha ekinlerimiz başlamadı. Hasat zamanı değil. Tabii kuraklık yaşıyor kuzey ilçeler son zamanlarda. Biz bunları hep iletiyoruz. Onlar da bakanlığa iletiyor. Gerçi ilçe tarım müdürlüğümüz de kuraklık raporunu tutup komisyonda odamız da var. Her odamız komisyonda var. Onlar da iletiyorsa biz de ayrıca ekstra böyle konularımızı birliğe iletiyoruz. Birliğiyle de irtibat kuruyoruz. Çözebildiğimiz kadarını çözebiliyoruz. Çözemediğimizde tabii ileri tarihlerde çözülmesi için temenni de bulunuyoruz. Ben tabii burada iki başkanımız yok. O özel durumlarından dolayı Türkoğlu'yla Çağlayancerit'teki başkanımız. Birisi Ankara'da, birisinde özel toplantısı varmış Kaymakam Bey huzurunda. Onlar gelemediler. Ben tekrar burada gelen başkanlarımıza teşekkür ediyorum. Afşin başkanımız da bizi ağırladığı için, misafirperverliği için tekrar teşekkür ediyorum. Siz değerli basına da saygılarımızı sunuyoruz. Sağ olun.
İşte Afşin'deydi toplantıda da bir araya geldi. Vallahi imkanımız.